Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere sunucuların açık portlarını, versiyonlarını veya işletim sistemi gibi bilgilerini nasıl öğrenebiliriz bunu göstereceğim. İlk olarak portlar nedir ondan bahsedelim. Oldukça önemli bir konu. Portlar sunucuların giriş kapıları gibi düşünebiliriz. Yani bilgisayarlar arası her türlü iletişim bu kapılar aracılığıyla sağlanır. Eğer bu kapılarda herhangi bir zafiyet açık bulunursa sisteme erişim elde edilir. Portlardan ziyade versiyonları da oldukça önemlidir. Çünkü kullanılan versiyon ile ilgili herhangi bir zafiyet elde edilmişse bunları zaten internette paylaşıyorlar. Kullanılarak sisteme erişim yine elde edilir. Bu yüzden versiyon bilgisi önemli. Biz bu işlemi Kali Linux üzerinde hazır olarak kurulu gelen nmap aracıyla yapacağız. Bu araç oldukça gelişmiş, popüler bir ağ tarama aracıdır. Aracın kullanımına gelirsek, dediğim gibi birçok kullanımı var. Oldukça gelişmiş bir araç, fakat biz burada temel parametreleri ve kullanımını göreceğiz. İlk olarak nmap yazarak hedef IP adresimizi bir yazalım. Bu tarama bize temel bir tarama sağlayacak. Herhangi bir ekstra bir bilgi göstermeden servisleri ve port numaralarını ve durumlarını gösteriyor. Bunun dışında tabi buraya sadece IP değil bir alan adı domain de yazabiliriz. Ağ tarama işlemi için de şöyle yapabiliriz. İlk olarak ifconfig yazarak hangi ağda olduğumuzu bulalım. Nmap, tabi buraya IP yerine ağ adresimizi yazalım ve subnetimizi, alt alanımızı yazalım. Burada da gösterildiği gibi. Tabi burada biraz network bilgisi, ufak bir network bilgisi gerekiyor. Bu şekilde yazdığımızda ağımızda bulunan bütün hostları, bütün kullanıcıları taramış olacak. Gördüğünüz gibi burada 256 tane IP adresi taradığını ve 5 tane host bulabildiğini gösteriyor. Mesela 238.2'de bir domain servisi çalışıyormuş. Yine 129 IP adresinde bunlar çalışıyormuş. Bu şekilde tüm ağımızı tarayabiliriz. Bundan sonra şimdi yavaştan parametrelerimize geçelim. İlk parametremiz -sv parametresi. Bu parametre bize servislerin hangi versiyonları kullandıklarını gösterecek.
Evet, gördüğünüz gibi servislerin karşısında hangi versiyonları kullandıklarını gösteriyor. Bu versiyonları şu şekilde kullanabiliriz. İnternette aratarak herhangi bir zafiyet tespit edilmiş mi ona göre ilerleyebiliriz. Bundan sonra -o parametresini kullanabiliriz. Bu parametre de bize hedef sunucunun işletim sistemini veriyor. En alt kısımda burada OS Details şeklinde iki tane başlık altında bize Linux işletim sistemini ve versiyon numarasını da söylüyor. Bu da yine oldukça önemli bir bilgidir. Çünkü hangi işletim sistemi üzerinde işlem yapacağımız bize yol gösterir. Hızlı tarama için -f parametresini kullanabiliriz. Oldukça kullanılan bir parametredir. Fazla beklemek istemiyorsanız. Bunun dışında -sc parametresini kullanabilirsiniz. Nmap kendi scriptleriyle yine tarıyor burayı. Gelişmiş bir araç olduğu için içerisinde kendi scriptlerini de tarıyor. Tabi bunu -sv parametresiyle birlikte kullanırsak daha etkili olacaktır. Çünkü hem versiyonları, bu versiyonları da ekstra taramış olacaktır. Burada tabi tarama işlemi sunucuda açık olan portlar ne kadar fazlaysa o kadar beklememiz gerekiyor. O kadar zamanımız alıyor. Ben bu işlemi durduruyorum. Bir sonraki parametremize geçelim. Bu parametre de -p parametresi. Şimdi biz sadece belirli portları taramak için bu parametreyi kullanabiliriz. Örnek veriyorum, ben hedef sunucuda sadece 22 portunu taramak istiyorum. -p 22 yazarak sadece bu portun açık olup olmadığını bu şekilde görebiliyorum. Veya tek bir port yerine 22, 80 ve 23 portları açık. Buna bakalım. Üçü de açıkmış. Mesela buraya 25 yazalım. 25 de açıkmış. 24 yazalım. Gördüğünüz gibi 22'nin açık olduğunu, 80'in açık olduğunu fakat 24'ün kapalı olduğunu söylüyor. Bu şekilde çok fazla beklemeden ve daha hedef odaklı ilerleyebiliriz. Tabii bunu bu şekilde kullanmak yerine mesela sadece 0 ile 100 arasında olan portları taramak istediğimizi söyleyebiliriz. Çünkü direkt bu şekilde yazmazsak Nmap aracı en bilindik 1000 tane portu tarıyor. Ben sadece örnek veriyorum %200 arasındaki portları öğrenmek istiyorum. Fakat 1000 tane portu taramak yerine bu şekil %200 arasındaki portları tarayabiliriz zamandan tasarruf ederek. Bunun dışında -a parametresini kullanabiliriz. Bu parametre agresif tarama olarak geçer. Daha önceden kullandığımız -s ve -o, -p gibi parametreleri birlikte kullanarak daha hızlı bir, hızlı değil aslında daha geniş çaplı bir tarama yapar. Tabi çoğu parametreyi kullandığı için biraz zaman olarak beklememiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi birçok bilgi karşımıza çıktı. Mesela FTP portu versiyonunu gösterdi. Açık olduğunu söyledi ve FTP portu ile ilgili bulduğu sonuçları, bazı bilgileri burada yine gösteriyor. Diğer portlar hakkında da aynı şekilde bilgi gösteriyor. Mesela HTTP'nin Apache Tomcat yazılımını kullandığını ve bu yazılımın versiyonu bize gösterdi. Ya da en altta traceroute, yani hedefe giderken hangi routerlardan, hangi noktalardan geçtiğini gösterdi. Ya da gördüğünüz gibi işletim sistemi bilgisini eklemedik ama bize gene gösterdi. Bu şekilde genel, geniş kapsamlı bir tarama yapabiliriz. Kısaca temel parametrelerimiz bu kadardı. Bir de ekstra olarak şunu göstermek istiyorum. Burada -h yazarak genel aracımızın tüm parametrelerini görebiliriz. Daha detaylı olarak hangi parametrenin neler yaptığını burada gösteriyor. Biz şöyle yapalım, bir de şunu gösterelim. Output olarak burada gördüğünüz gibi değişik dosya formatlarında biz kaydedebiliyoruz. Çünkü aynı taramayı onlarca kez yapmak yerine bir kere tarayıp bir yere kaydetmek mantıklı olacaktır. İlk olarak masa üstüne bir geçiş yapayım şöyle. Tabii bu parametreleri şöyle de kullanabiliriz. Mesela tek tek yerine birden fazla parametre de yazabiliriz. Ben mesela 2280 portunun versiyonlarını öğrenmek istiyorum şeklinde yazabiliriz. İki parametreyi -p ve -sv parametrelerini birlikte kullanabiliriz yine. Gördüğünüz gibi açık olduğunu ve versiyonlarını da bize gösterdi. Bu şekilde kullanabiliriz. Ya da tam bunları kullanıp bir de sonra ben işletim sistemi bilgisini öğrenmek istiyorum.
Ki zaten burada servis bilgisini bize vermiş ama biz gene de bir deneyelim. Gördüğünüz gibi burada da yine aynı sonucu verdi. Daha detaylı bir şekilde. Şimdi kaydetme işlemine gelirsek yine şöyle yazalım. -h parametresiyle birlikte gördüğümüz üzere değişik dosya formatlarında bu şekilde kaydedebiliriz. Fakat biz büyüktür işaretiyle txt formatında da kaydedebiliriz. Bu genel bir işarettir. Yani çoğu işlemi bu şekilde kaydedebilirsiniz. Tarama txt şeklinde tarıyorum. Terminal üzerinden bize herhangi bir işlem, bir sonuç göstermedi. Fakat yeni bir terminal yazma yeri geldiğine göre işlemimizin bittiğini, hata almadan bittiğini görüyoruz. Tarama txt'yi açtığımız zaman gördüğünüz gibi Nmap'teki çıkan sonucumuzun aynısı buraya kaydolmuş şeklinde bize geliyor. Yani biz burada sürekli aynı işlemi tarayıp işte ne varmış ne yokmuş görmek yerine bir kere tarayıp bir yere kaydettiğimizde tekrar oraya gelmek daha kolay oluyor. Videomuz bu kadardı. Yani temel bir Nmap taraması nasıl yapılır, sunucuların bilgileri nasıl öğrenilir, bunları öğrenmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.